Ümit Özdağ'ın kendisine telefonla küfürleştiği iddiaları ile ilgili Süleyman Soylu'dan açıklama geldi. Ümit Özdağ'la aralarındaki gerilim telefonla küfürleştik açıklamasından sonra daha da artarken Süleyman Soylu iddialar hakkında konuştu. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ geçtiğimiz günlerde İçişleri Bakanı Süleyman Soylu hakkında "Süleyman Soylu, biraz önce telefonda benim sana iftira attırma mesajı atmam üzerine senin başlattığın bir küfürleşme yaşadık. Karşıma çıkacağını söyledin. Hadi bakalım, yeri ve zamanı sen belirle. En son ben belirlediğim zaman kaçmıştın. Hadi görelim yüreğini korkak iftiracı ifadelerini kullanmıştı. İkili arasında zaten mevcut olan gerilim bu açıklamadan sonra daha da arttı. Van'da gazetecilerin sorularını yanıtlayan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da söz konusu telefonda küfürleştik iddiasıyla ilgili bir açıklamada bulundu. Soylu, Ümit Özdağ'ın açıklamalarını "Eğer meydandaysan muhakkak ki kazalarla karşı karşıya kalırsın. Bizim işimiz budur. Birçok yalanla, iftirayla, taciz ve tehditle karşı karşıya kalabiliriz. Bizim ağzımıza küfür yakışmaz. Doğru da değil. Biz sadece ülkemizi yönetmek için çaba sarf etmiyoruz. Gelecek nesillere de bir model olmak durumundayız sözleriyle reddetti. Konuşmasının devamında böyle bir şeyin söz konusu olmadığını belirten Soylu, velev ki böyle bir hata işlemiş olalım. Kişi ne kadar pespaye aşağı olursa olsun özür dilerim ben diye konuştu. İsimsiz bir sürü telefon geldiğini söyleyen Soylu açıklamasını, "İsimsiz bilmediğiniz telefonlar geliyordur size de. Geçen Mardin'e giderken bir mesaj geldi. Mesajda tehdit var, taciz ve iftira var. Telefon açtım, kimsiniz dedim. Kendini tanıttı. Bu mesajlar ayıp değil mi ya? Sonra konuşma tonunu değiştirdi. Ben de televizyonlarda, kamuoyunda açık olarak söylediğim sözleri söyledim. Başka bir söz söylemedim. Telefonu kapattım sözleriyle tamamladı.